Dünyada bir güzeli sevmiş idim. Yemin olsun onsuz duramayırım. Yemin olsun onsuz duramayırım. Dünyada bir güzeli sevmiş idim. Yemin olsun onsuz duramayırım. Ardından bağırdım, beni duymadı. Allah için dönüp geri bakmadı. Bu yüreğim böyle dayanmadı. Yemin olsun onsuz duramayırım. Yemin olsun onsuz duramayırım. Ardından bağırdım, beni duymadı. Allah için dönüp geri bakmadı. Bu yüreğim böyle dayanmadı. Yemin olsun onsuz
duramayırım. Yemin olsun onsuz duramayırım. Ver yansın, ver yansın.